Önümde saygıyla eğilse. Ama her günün bir yarını var. Bu dünyanın da ahireti var.
Her gün şaşırtıyorsun beni. Bir gün dünyanın en merhametli adamı oluyorsun. Bir gün dünyanın en zalim adamı.
Türküde de dediği gibi içerim yanar ama dışarım serin.
Vedalaştı benimle. Bir şeyler oluyor. Galiba Eşref'i öldürecekler.
El öpenlerin çok olsun. Eşref tek.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Öztekin. Videomuza başlamadan önce sizden ricamız kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın diyoruz. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya yeni bölümün fragmanı tanıtımını sizinle paylaştığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi Eşref Rüya tek başına Eşref tek diye geliyor o ağanın yanına. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar, onun ismini daha ezberleyemedim açıkçası. Adı da çok da lazım değil de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Eşref'e kardeş gibi gözüken kişi ihanet ve hainlik yapıyor ve o da o ağanın yanında duruyor. Eşref'e diyor ki öp bakalım diyor ağanın elini diyor. İhanet, hainlik budur arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.